Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdi birkaç cümle söyleyecek. Hemen ona kulak veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle musallada şu anda Hakk'a uğurladığımız Servet annemize Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Bizleri sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında toplanmayı nasip eylesin. Tabii Servet annemiz şu anda bu millete, bu memlekete, bu vatana hizmet eden bir evladı da yetiştirmiş olmanın bahtiyarlığı, mutluluğu içerisinde. Ben böyle inanıyorum. Zira sevgili Peygamberimizin hadisi şerifinde de buyurduğu gibi insanlar ölür, ondan sonra hayırlı bir evlat yaptığı bu dünyadaki hizmetler onun için hep kalıcıdır ve bu hizmetler devam ettiği sürece de onlarla hayırla yad edilirler.